Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Klasik Hünkârı yavrularımız büyümekteler. Bu takımı Bursa'dan bir arkadaşımız Doğan isimli bir arkadaşımız sahiplenmek istedi. Yine o da Doğan Can isimli arkadaşımız. Arkadaşımız YouTube'dan bizim takipçimiz. Klasik Hünkârları bizim videolarımız sayesinde merak salmış. Bizden bir takım istedi. Nasipse bu yavruları ona göndereceğiz. Bu kuşlar kardeş olmayan kuşlar. Bu sarı boncuklu olan yavru farklı bir takımın yavrusu. Diğeri de bu da farklı bir takımın yavrusu. Bunun babası kırmızı boğma, annesi Arap işlemeli bir kuş. Bunun ise babası Arap işlemeli, annesi de böyle kahve tonlu kula renginde bir dişi işlemeli o da. Şunu erkek diye düşünüyorum. Bu da dişi, bunu da dişi diye düşünüyorum. İnşallah yanılmayız. Bu kuşlarımızı Doğancan, Bursa'dan Doğancan isimli arkadaşımıza göndereceğiz. Nasip olursa. Klasik hünkârlar Manisa bölgesinde uzun zamandır beslenen kuşlar. Son yıllarda yapılan yarışmalarda bu kuşlar Serkan Gündüz Bey'in ve ekibinin organizasyonlarıyla bu kuşlar tekrar çoğalmaya başladı. Bir zamanlar daha da azalmıştı. Epey 3-4 yıldır önem kazandı ve farklı yetiştiriciler ülkenin farklı yerlerinde bu kuşları yetiştiriyor. Bu kuşun abisi geçen sene Salih'te yapılan yarışmada ikinci oldu. Bu o yarışmadan sonra ürettiğimiz bir takımın yavrusu. Bunun yavrularını, kardeşlerini götürememiştik. Bunun kardeşlerini götürdük. Bunun abisi ikinci oldu. İnşallah bunlar da güzel dereceler alır katıldıkları yarışmalarda. Klasik hünkârlar kendi yavrularına bakabilen kuşlardır. Bunları da kendi anneleri babaları büyüttü. Hatta şöyle söyleyeyim. Bu tek çıkmıştı. Diğer takım bunun öz kardeşi de var. O da Bursa'ya gidecek. Bunu bunun yanına koyduk. Bu aslında üvey evlat pozisyonunda büyüdü. Ama gayet de güzel bir şekilde baktı kuşlar. Çok da hızlı yeme düştü bu yavrular. Dördüncü hafta sonuna yaklaştı bunlar. Fakat yuvadan Erken atladılar ve çok hızlı bir şekilde 3. hafta sonunda yeme düşmüş oldu bunlar. Yaklaşık bir haftadır kendi başlarına yem yiyebiliyorlar. Klasik hünkârlar az önce söylediğim gibi kendi yavrularına bakabilen ve uçabilen kuşlar. Bunun yarışmada ikinci olan kuşu uçuruyoruz. Salih'te uçuruyoruz. Gayet de güzel uçuyor. Damarları da çok güzel. Şu ana kadar yakalanma ya da başka bir kümese inme gibi bir durum hiçbir şekilde sergilemediler. Hem abisi hem kardeşi orada. Hem abisi hem ablası var kuşun. İkisi de uçuyor. Ve gayet güzel çoğalmaktalar. Sizleri de klasik hünkârı konusunda bu şekilde bilgilendirmiş olduk. Değerli arkadaşlar, YouTube kanalımızı takip ettiğiniz için, aynı şekilde www.mehmethocam.com isimli web sitemizi takip ettiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hastalıklardan uzak, bol yavrulu bir sezon geçirmenizi dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.